Merhaba, bugün doğumsal bir anomalinin tespit edilememesi nedeniyle açılan bir davayı inceleyeceğiz. Gebelik takibi sürecinde her anomali tespit edilebilir mi? Edilememesi her zaman doktor hatası mıdır? Bu tür vakalarda önem arz eden sorular bunlar. İnceleyeceğimiz vaka doğumda bebeğin sol kolunun dirsek altı gelişiminin olduğunun görülmemesi. Yani bebeğin eksik kolla doğmuş olduğu bir vakadır. İddia gebelik takibinin özensiz yapıldığı olduğu için sadece sanki kadın doğum uzmanlarını ilgilendiren bir konu imiş gibi dursa da İstinaf Mahkemesi kararına geçtiğimizde hasta kayıtlarının önemini, arşiv yükümlülüğünü, hastanenin sorumluluklarının da ele alındığı bir karar olduğunu gördüğümüz için önemli bir karardır, paylaşmak istedik. Açılan bu davada bilirkişi heyeti bir rapor düzenlemiş. Raporda tanının çoğunlukla indirekt ultrason bulgularıyla ya da bebeğin doğum sonrası muayenesi neticesinde konulabileceğini, ancak tüm anomalilerin tespit edilmesinin bazen mümkün olamayacağını, tıbbın bunda yetersiz kalabileceğini, gebelik takibiyle uğraşan her hekimin başına gelebilecek bir tıbbi durum olduğunu ve annenin takiplerinin düzenli yapıldığı için ve gebelik tarama testleri normal sınırda olduğu için herhangi bir hekim ihmali olmadığı yönünde bilirkişi raporu bildirilmiştir dosyada. Aynı zamanda burası çok önemli, hasta dosyasında takiplerde yapılan ultrasonografi raporlarının mevcut olmadığı da belirtilmiştir. Bilirkişi raporuna bu konu eklenmiş. Dolayısıyla mahkeme burada bir tıbbi hata olmadığı için davanın reddine karar vermiştir. Yapılan itiraz incelemesinde dosya istinafa gitmiş ve istinafta şöyle bir karar çıkmış. Davanın reddine karar verilmiş ise de dosya içerisinde ultrasonografi raporlarının bulunmaması raporda bir yetersizliktir. Bu şekilde hüküm kurmaya elverişli değildir. Davalı hastanenin dosya içerisindeki bir yazısında rutin gebelik muayenelerinde ultrason görüntüsü arşivlenmesinin yapılmadığı, hastanenin rutin uygulamasının bu şekilde olduğu ve bu durumun tüm Türkiye'de böyle olduğu konusunda bir beyanda bulunduğu görülmüştür. Bu nedenle davacıya ait görüntü ve rapor kayıtlarının hastanede bulunmadığı belirtilmiştir. İstinaf Mahkemesi yargılama sırasında eksik olduğu belirtilen özellikle şu konunun altını çizmiş. Kadın doğum uzmanı doktorun hamileliğin başından itibaren yaptığı işlemlerin hangi kayıtları tutması gerektiği, hangi işlemleri yaptığı, hangi kayıtları saklaması ve arşivlemesi gerektiği, arşivleme ve saklama süresinin olup olmadığı, var ise bu sürenin ne kadar olduğu hususları konusunda öncelikle İl Sağlık Müdürlüğü'nden sorulması, Ve oradan gelecek cevaba göre bir karar verilmesi, değerlendirme yapılması, yani hastanenin cevabı yazısıyla yetinilmemesi gerektiğini belirterek kararı kaldırmıştır. Bu durumda tekrar yargılama yapılacak ve ultrason kayıtları bulunamaz ise hastane hakkında manevi tazminat kararı verilebilecektir. Bu karar hastaneler için önemli bir karardır. Zira arşiv yükümlülüğü hastanelerdedir. Doktorlar hasta kayıtlarını arşivleyemezler. Hastanelerin altyapılarını kullanırlar ve hastanelerin talimatlarına uymak durumundadırlar. O nedenle hasta kayıtlarının ve arşivin öneminin bir kez daha altını çizmek isteriz.